Bir süredir Safranbolu Belediyesi ile de bazı konular üzerinde çeşitli çalışmalar yapıyoruz, fikir geliştiriyoruz. Bazı küçük uygulamalarımız da oldu. Burada hedef, yani bu çalışmanın sonundaki hedef kalıcı bir mekanizma oluşturmak. Yani burada tabii ki görüşler, projeler ortaya çıkacak. Fakat e, önemli olan bunların kalıcı bir mekanizma haline getirilmesi.
Biz şu ana kadar yaptığımız aşamada sorunları belirlemeye çalıştık. Bir takım iç dış çevre analizleri yaptık. İçeriyle ilgili ve dışarıyla ilgili Safranbolu'nun güçlü yönleri ve dışarıdan gelen fırsatları. Bunları da listeledik. Bunlar da hazır elimizde. Ama şu noktada paydaş analizleri yapıldı. Sevindirici olan burada ilgisi ve etkisi, hem etkisi yüksek olan hem de ilgisi yüksek paydaş kümesine düştü. Hemen hemen büyük bir çoğunlukla. Bu hiç görmediğimiz bir şey gerçekten. Bu ilginin yüksek olması çok iyi. Bütün derdimiz bu işbirliğine yönelik, birlikte çalışmaya yönelik küçük bunlar egzersizler, adımlar diyelim. Bu küçük adımlardan sonra biz hem <coughs> bir takım <coughs> uluslararası projeleri hazırladık ve başvurduk. Hem yolda olan başvuracaklarımız var, sonuçları çıkardıklarımız. Bütün bu çalışmaların to <coughs> toplamı aslında bir yayın haline gelecek, bir kitap olarak elimizde bir rehber gibi duracak, içinde örneklerin de olduğu. Bir kitap olarak elimizde.
Sağ olun, siz nasılsınız? Teşekkür ederim yani, sağ olun. Ben daha iyi. Ben genelde uyurum. Yok.
Toplumun her kesiminin dahil olmasını kastediyoruz.
Keyifli geliyor insana. Biliyorum sizin için de öyle olur.
Dediğimiz ise e,